Bir önceki videoda Türkiye'de geçtiğimiz haftanın en fazla satan oyunlarına göz atmıştık. Peki Türkiye'de en fazla hangi oyunlar oynanıyor? Steam'in resmi rakamlarına göre oluşturduğumuz liste tabii ki sürekli olarak değişiyor ve güncelleniyor. Bakalım bu aralar Türkiye'de en fazla hangi oyunlar oynanmış? En yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir, içeriğimizi beğendiyseniz beğeni ve yorum aracılığıyla bize destek olabilirsiniz. Keyifli seyirler. Listemizin on numarasında Rust var. Hayatta kalma temalı oyunlar, co-op oynama imkanı tanıması ile de uzun yıllardır ben dahil ülkemizdeki oyuncular tarafından çok sevilen oyunlar oldular. Önümüzdeki sene çıkışını yapacak olan The Son of Forest ve Ark ikiyi beklerken içinde bulunduğumuz dönem şöyle kaliteli bir hayatta kalma oyunu yokluğu çektiğimiz doğru. Rust aslında çok uzun yıllar beta aşamasında kalmış bir oyundu. Fakat sürekli güncel kalmayı başararak hep dikkatleri üzerine çekmeyi bildi. Zamanla Türkçe destek getirmesi, konsollara çıkış yapması gibi olumlu gelişmelerin yanı sıra büyük zamlar yiyerek de adından söz ettiren bir oyun oldu. Sıradaki oyunumuz Team Fortress iki. Oldukça düşük sistemli bilgisayarlarda bile rahatlıkla çalışan oyun, çevrim içi rekabetçi yapısıyla çok uzun yıllardır oyuncuların sevdiği oyunlardan birisi. Türkçe arayüze sahip olan Team Fortress iki, ücretsiz olmasıyla da ön plana çıkıyor. Sırada yüksek fiyatına rağmen en fazla satan oyunlar listemizin şampiyonu Call of Duty Modern Warfare iki var. Son C O D oyunlarının genellikle konsantre diyebileceğimiz kısa süren hikayelerinin ardından ağırlıklı olarak multiplayer oynanışlarının olması bu oyunları aktif olarak oynanan oyunlar listesinde ilk onda tutmayı başarabiliyor. Zaten Call of Duty oyunlarının sadece Türkiye'de değil, dünyada da aktif büyük bir kitlesinin olması Microsoft'un Activision Blizzard alımını etkilemiş, Sony'nin bu rekabette kolay kolay vazgeçmemesini sağlamıştı. Bir oyun var ki yıllar geçse de üstünden asla aktif oyuncu kitlesini kaybetmiyor. Sırada G T A beş var. Çıkışın ardından dokuz sene, bilgisayara gelmesinin ardından da yedi sene geçmesine rağmen her alanda büyük rekorların sahibi bir oyun söz konusu. G T A beşin hala bu kadar oynanıyor olmasının sebebi elbette ki online tarafı. Oldukça geniş bir kitle özellikle roleplay yaparak hala severek oynamaya devam ediyor.
Son dönemlerde Türkiye'de en fazla oynanan oyunlardan birisi de Naraka Blade Point olmuş. Özellikle rekabetçi yönüyle dikkat çeken oyun Türkçe dil desteği de içeriyor. Ayrıca birçok oyun modda içeren yapım için oyuncular genel olarak optimizasyon problemini dile getirmişler. Naraka Blade Point videonun yayına çıktığı tarih itibariyle Game Pass sisteminde yer alıyor. M M O R P G ile Battle Royale karışımına benzettiğim farklı bir dinamiği var. Çin yapımı olan oyun Pay to Win sisteminden uzak fakat oyunda botların yer aldığını da belirteyim. Birçok listemizin üstlerinde yer alan Lost Ark yine burada da karşımıza çıkıyor. Lost Ark bir süredir Batı için çıkış yapması beklenen M M O R P G bir oyundu. Bu senenin başlarında Steam'den de erişilebilir olan oyun çıkış yaptığı dönem bu listenin zirvesine oturmayı da başarmıştı. Videolarımda sürekli söylediğim gibi M M O R P G oyunlar ülkemizde sevilen yapımlar. İzometrik bakış açısına sahip Lost Ark da ülkemizde oldukça sevilmiş olsa gerek ki Steam resmi rakamlarında Türkiye'de en çok oynanan oyunlar listesinde beş numarada yerini alıyor. Yine tıpkı Lost Ark gibi birçok listemizde yukarılarda olan Apex Legends Türkiye'de aktif bayağı büyük bir kitle tutmuş gibi. Tabii ki çıkış yaptığı dönem daha büyük bir kitleye sahip olan oyun hala çok sayıda oyuncu tarafından sevilerek oynanıyor. Titanfall evreninde geçen Apex Legends tamamen ücretsiz ve oldukça başarılı bir F P S Battle Royale oyun olarak dikkat çekiyor. Oyunun mobil versiyonu da bulunuyor. Her ne kadar saman alevi gibi yanıp sönen Battle Royale furyası eski günlerinden uzak olsa da P U B G hala ilk üçteki yerini korumayı başardı. Her ne kadar Battle Royale türü onunla doğmasa da onunla birlikte popülerleşti. P U B G zamanla tamamen ücretsiz olsa da bir dönem hızla kan kaybederek oyuncularının büyük çoğunluğunu kaybetmişti. Bu kadar popüler olan oyunu uzun uzun anlatmayacağım. Fakat hala Türkiye'de çok sayıda oyuncu resmi Steam rakamlarına göre P U B G oynamaya devam ediyorlar. Listemizin sonlarına doğru yaklaşırken Dota iki bizi karşılıyor. MOBA oyunlar maalesef dünya üzerinde büyük popülaritesi olmasına rağmen pek fazla alternatifi yapılmamış, yapılsa da alternatifleri zamanla yok olup gitmiş oyunlar oldular.
Buna LoL benzeri oyunlar videomuzda zaten değinmiştik. MOBA oyunların yükünü çeken iki amiral oyun var. Birisi tahmin etmenin zor olmayacağı üzere League of Legends, diğeri ise Dota iki. Bu noktada kafanızda League of Legends'ın neden bu listede yer almadığı sorusu canlanabilir. Evet, LoL listenin ilk sırasında değil. Bunun nedeni League of Legends'ın Steam üzerinde yer almıyor olması. Yani LoL oynamak isteyen birisi ya kendi internet sitesinden ya da Epic Games üzerinden oyunu indirip oynayabiliyor. Bense listeyi Türkiye'nin en fazla kullanılan oyun platformu Steam verilerini dikkate alarak oluşturdum. Kısacası Dota iki de çok sayıda oyuncusu olan bir oyun olarak son dönemlerde Türkiye'de en fazla oynanan ikinci oyun olmayı başarabilmiş. Bir istisna olmadığı sürece yıllardır hep bu listenin en üstünde ise C S G O yer aldı. Ve yine Counter Strike Global Offensive var. Türk oyuncusu için C S'nin anlamı çok farklıdır. Ancak Cyberpunk gibi çok beklenen oyunlar çıktığında kısa süreliğine zirveyi devreden oyun yine yeni ve yeniden bu alanda zirvede yer almaya devam ediyor. Daha uzun yıllarda onu listede en yukarılarda görmeye devam edeceğiz gibi görünüyor. Listemiz burada sona eriyor. Peki siz hangi oyunu severek oynuyorsunuz? Yorumlar kısmında buluşalım. Belki aynı oyunu oynayan kişileri bir araya getirmiş oluruz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.